Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda sizlerle kameram yok. O yüzden kusura bakmayın. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapıyorum? Bugün sizlerle arkadaşlar oturma odası yapacağım. 1064 TL'cik paramız var arkadaşlar. Hiç uzatmadan şöyle modern sofrayı alıyorum. Şöyle hemen bir döndüreyim. Çok pahalı şeyler koymamaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki yani <clears throat> paramız azaldı. 1001 TL'miz kaldı. 49'dan koymayacağım. TV'ye sen koyarız. Tablete gerek yok. Tablet koyacağım bir dakika. Ya da 10 lira bize bir şey yapmaz. Şimdi şöyle hemen bir tablosu geliyorum. Şunu hemen giy, tamam. Storage. Burası storage. Trees, bir tanecik ağaç koyarım şuraya. Tamam, şimdi hemen buradan çıkayım abi. Buradan çık. Buraya hemen TV yazıyorum. Buraya TV'mi yazdım, hemen Mermaid TV'yi koydum buraya. 729. Bundan sonra çok pahalı şeyler yok. En pahalı ilk birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm arkadaşlar. Bir dahaki bölümde burayı yapacağım. O videoyu da kaçırmayın. Havuz kenarı diye böyle bir video yapacağım burayı da. Onu da kaçırmayın. Umarım bu arada kanalımıza abone olup like atarsanız sizleri çok ama çok seviyorum. Bilmiyorsun. Neyse, sizi çok ama çok seviyorum. Bay bay.